Arkadaşlar merhaba. Şu an Hatay iline bağlı Dörtyol ilçesine bağlı Konaklı Mahallesi, diğer ismi Rabat Köyü olan yerde bulunuyorum. Ve karşıda elektrik direklerinin bulunduğu yer burada yöresel olarak Kalaboynu adıyla biliniyor. Yani Kale Boynu diyebiliriz. Ve şurada gösterdiğim bina var. Yeşil boyalı, altı da biraz grimsi olan ve etrafında yüksek ağaçların bulunduğu yerde burada ziyaret olarak biliniyor. Karabıyık Dede olarak biliniyor. Buraya değişik zamanlarda insanlar ziyarete geliyor. Ne bileyim işte adaklar adıyorlar. İşte hasta olanlar hastalarına şifa niyetiyle bir şeyler yapıyorlar. Ne bileyim bebek sahibi olmayanlar yine bu amaçla buraya gelip adakta falan bulunuyorlar. Hayır dileklerinde bulunuyorlar. Daha sonra da işte bazılarının bildiğim, düşündüğüm kadarıyla dilekleri yerine geliyor. Bazıları da artık herhalde ileriki zamana erteleniyordur. Şimdi uzaktan bu şekilde bir görüntü aldıktan sonra biraz sonra yakından da görüntü alacağım. Onu da videoya ekleyeceğim. Tekrar görüşmek üzere. Evet, yolda şuradan gidiyor zaten. Asfalt bir şekilde yol gidiyor. Ve buraya aynı zamanda dört yoldan dolmuşlar da var. Saat başı kalkıyor dört yol içerisinde. Rabat'tan şu köy, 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 köy kısmı şu yol buradan dolaşıp geliyor. Evet. Şimdi yakın videoyu biraz sonra çekeceğim. Evet, ziyarete yaklaşıyorum. Yani Karabıyık Dede yatırının bulunduğu yere yaklaşıyorum. Şu an yürümeye devam ediyorum. Daha sonra bir V çizip ilgili yere ulaşacağım. Şu anda ağaçları görüyorsunuz. Büyük büyük ağaçlar var. Ve şurada görüyorsunuz değişik bitkiler var. Devam ediyorum. Şu ağaç dardağan ağacı. Büyük görüyorsunuz. Şunlar da, şuna bakayım. Burada e, kesme olarak bilinen ağacı görüyorsunuz. Daha doğrusu bitki sayılır. Ama bazen bundan e, ağaç da olabiliyor. Bazen çalı da olabiliyor. Hemen şöyle <clears throat> e, kuzeybatısı tarafında da bir bahçe var. Burada mısır tarlası var. Devam ediyorum. Yol bu şekilde asfalt.
İşte ziyaretgahın bulunduğu bina bu, bu şekilde görüntüleniyor. Etrafında ağaçlar var ve arkada bir görüyorsunuz yüksek gerilim hattı var. Ve hemen görüyorsunuz bayrak da var, Türk bayrağı da var. Yine kesme ağaçlarını görüyorsunuz var, şu gösterdiklerim. Sonra şu zaten böğürtlen, yabani böğürtlen. Şu da karaçalı olarak bilinen bir bitki. İlerliyorum. Buralar biraz herhalde yıkılmış, dökülmüş. Biraz bakıma ihtiyacı var gözüküyor. Şurası da yol kenarı. Biraz çukurumsu. Şu da karaçalı bitkisi. Yaklaştırayım isterseniz. İşte bakınız. Dikenli bir şey. Meyvesi falan yok zaten. Buralarda zaten bu tür bitkiler var. Şu kesme. Burada hatta buna tırık diyorlar. Ağaçları görüyorsunuz. Dut ağaçları. Evet, bu ikinci videomda. Daha sonra bir sonraki videoda daha yakından görüntüler alacağım. Evet, üçüncü bölüme geldim. Şu karşıdaki yol Horu Yaylası'na, Mişmiş Yaylası'na gidiyor. Buradan bir V dönüşü yaptım ve ziyarete, ziyarete doğru ilerliyorum. Yol parke. Kenarda şu şekilde kayalı. Bakalım neler göreceğiz. İçme suyu da var burada. Şurada oturma bankı var. Bir çalışan genç var. Araba yıkıyor. Ağaçları görüyorsunuz. Kolay gelsin. Evet, şurada V C var. Burada karşıda bir bina var. Burada bir arkadaş var. Konuşacağız. Selamünaleyküm. <laughs> Sağ ol.
Evet, bina bu şekilde. Şurada bir lütfen çevremizi temiz tutalım diyor bir uyarı yazısı var. Şurada da Karabıyık Dede ile ilgili yazılı olanlar var. Demiş ki Karabıyık Dede Dörtyol'un manevi değerlerinden veli bir zattır. Birçok kerameti, harikulade halleri anlatıla gelmektedir. Ne zaman yaşadığı kesin olarak bilinmemektedir. Ancak bin iki yüz seksen dokuz yani bin sekiz yüz yetmiş iki tarihli Adana Vilayet Salnamesinde Ribat yani Rabat köyünde Eyze-i Kiram'dan, Ulu Velilerden biri olarak Karabıyık Dede'nin adı geçmektedir. Karabıyık Dede'nin Dörtyol ve Payas'taki velilerden bazıları ve Cennet Ana ile birlikte yedi kardeş, dolayısıyla yedilerden olduğu da söylenmekle birlikte bu ihtimal biraz zayıf görünmektedir. Daha kuvvetli bir ihtimalle Karabıyık Dede aynı güzergahta türbeleri bulunan Asar ve Hüseyin dedelerle birlikte üç kardeştirler. Bu durumda Karabıyık Dede üçlerdendir. Üçler, yediler, kırklar kültürümüzde çok saygın ve hakim unsurlardır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu ümmet içerisinde kırk kişi İbrahim meşrebi yolu ahlakı üzerinde, yedi kişi Musa meşrebi üzerinde, üç kişi ise İsa meşrebi üzerinde ve bir kişi de Muhammed meşrebi üzerinde bulunur. Bunlar mertebelerine göre insanların efendisidir buyurdukları rivayet edilmektedir. İşte üçlerden olan Karabıyık Dede Hazreti İsa aleyhisselam meşrebi yolu ile ahlakı üzere tüm insanları koşulsuz seven, adaletsizliğe karşı olan, engin usulü tanınan, ayrıt etmekten herkese yardım eden, insanları maddi manevi hastalıklardan kurtarıp koruyan şifacı tabip bir zattır diyor. Evet, şurası işte genelde yatılan, dinlenilen yer. Şurası da yatır, mezar, türbe. İşte şurada yine ağaçlar var, elektrik tesisatı var. Devam edecek olursak yine ağaçlar var. Şu kesme ağacı, dut ağacı, yine karşıda yine kesme ağaçları var. Yani mesire yeri gibi dizayn edilmiş bir yer. Hatta oraya da bir de türbemsi bir kubbe yapılmış. Onu yeni görüyorum ben. Şu karşıda görüyorsunuz.
Bu ağaç gayet büyük. Yine şurada küçük ağaçlar var. Şurada bir tarla var. Şu anda boş. İşte bu ziyarete değişik zamanlarda ne bileyim bir e, hastalığı olan veyahut da bir isteği olan, farklı isteği gerçekleştirmiş olan kişiler gelip burada tavuk kesiyorlar. Adakta bulunuyorlar. Karabıyık Dede'nin işte yüzü suyu hürmetine dileklerinin yerine gelmesini istiyorlar. İnsanlar sürekli geldiğine göre demek ki burada bir hikmet var demektir. Zaten demin e, ilgili notlarda da görüldüğü gibi şifacı bir kimliği varmış Karabıyık Dede'nin. Evet, bu kadar bilgilendirme sanırım yeter. Zaten bu yere dediğimiz gibi dört yolda, yani ilçelerden veyahut da köylerinden kişiler gelip işte şifa aramaktadırlar. Evet, bu kadar detaydan sonra videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olursanız, videomu da beğenirseniz sevinirim. Teşekkürler, iyi günler. Ha, burası tekrar söylüyorum, Hatay iline bağlı Dörtyol ilçesinin Rabat köyünde bulunan Karabıyık Dede olarak bilinen yerdir. Buraya ziyaret ya da dede ismi kullanılıyor. O şekilde biliniyor. Ve mevki olarak da Kaleboynu, yani yöresel olarak Kalaboynu mevki olarak bilinen bir yer burası. Yani dört yoldan merkezden bakarsak sanırım dört beş kilometre arasında bir uzaklık var. Zaten saat başı dört yoldan otobüsler de kalkıyor, dolmuşlar da kalkıyor. Bugün edindiğim bilgiye göre ücreti de dokuz T L.